Merhabalar dostlar. Kanalıma, yeni videoma hoş geldiniz. Ee, günlerden yirmi Mart iki bin yirmi üç Pazartesi. Yeni dorse, yeni iş, yeni yer. Neredeyiz? Lüksemburg sınırına yakın bir e, Trier'deyiz. Lüksemburg sınırına yakın e, Almanya'nın Trier şehrindeyiz arkadaşlar. Buraya hemen bir, bir palet bir malımız var. Bir palet malı bıraktıktan sonra yaklaşık bir elli kilometre ileride de, nerede olduğunu bilmiyorum. elli kilometre ileride de geri kalan e, tüm dorseyi, tüm e, tırı burada boşaltacağız. Yaklaşık bir yirmi iki yirmi üç ton işlenmiş alüminyumumuz var. Onu bırakacağız oraya. Oradan adres gelirse yeni adres, yeni şans diyeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi Trier'deyiz. Hafiften bir yoğunluk var. Stau Almancası. Şu yoğunluğu aşarsak, boşaltacağımız yere varırsak zaten saat sekizde açılıyor gözüküyor. Saat şu anda yedi buçuk. sekizde açılıyor gözüküyor. Bir varalım bakalım. Bir varalım bakalım. Eğer açıksa zaten boşaltırız. Oradan diğer adrese geçeceğiz arkadaşlar. Hadi şu adrese bir gidelim bakalım. Nedir ne değildir ben de bilmiyorum açıkçası.
Geldik dostlar. Köl diye bir yerdeyiz. Büyük bir fabrika. Burada bir yere boşaltacağız. Evet dostlar. <clears throat> İlk yeri boşalttık. Ee, rahat bir yerde. Hiç korktuğum kadar değildi. Yani ikinci yer benim için daha rahattı. Parkı falan vardı ama e, buradan bayağı bir çekiniyordum. E, yedi açılıyormuş. Ben sekizde biliyordum ama yedi açılıyormuş arkadaşlar. Bu arada bir palet malımız vardı. Bir palet malın içinde ne vardı diye sorarsanız şöyle kenardan gördüğüm kadarıyla bu e, pres e, makinenin altına o bıçakları işte kesmek için böyle sert e, tahtaya benzeyen plastikler vardır. İsmi şu anda aklıma gelmiyor. Onlardan vardı arkadaşlar. Onlardan getirdik bir palet kadar, yaklaşık üç yüz üç yüz yirmi kilo kadar bir şeydi. Onu bıraktık. Şimdi istikamet ikinci adres. Orada da zaten adres tırı komple boşaltacağız. İşlenmiş alüminyum var. İşlenmiş alüminyumu da bırakacağız oraya arkadaşlar. Ondan sonra adres varsa adrese geçeriz. Adres yoksa beklemeye devam arkadaşlar. Hadi şu yola bir çıkalım da. Trafikteyiz gerçi de. Varalım bakalım varacağımız yere.
Malımızı indirdik arkadaşlar. İndiriyoruz daha doğrusu. Ama işte dört palet alttan yan yatmış. Bir yükleme hatası var. Bir dünya çene yaptılar. Ama şükür indiriyorlar. Selamlar dostlar, merhabalar. İki günlük aradan sonra tekrardan karşınızdayım. Neredeyiz? Hollanda'dayız arkadaşlar. Dün değil, evvelsi gün e, adres geldi. Adres Hollanda'ydı. Hollanda Belçika sınırına çok yakın. Geçen hafta değil, bir önceki haftada buradan sarmıştım ben. Yanıcı sardık arkadaşlar. A D L yükümüz var arkamızda. Gene e, bir buçuk kapak bir malımız var. Bir buçuk kapaktan sonra da e, boş zaten arkası. Başka bir şey sarmıyoruz. Geçen e, iki hafta önceki sardığım da aynen böyleydi. E, bir buçuk kapak falan sarmıştık. Bir buçuk kapakla da Türkiye'ye gönderdik arabayı. E, Philip Morris'e, Torbalı'ya yanıcı madde gidiyor. Herhalde bu sigara katkı maddesi. Kesin bilmiyorum ama atıyorum öylesine yani. Velhasıl kelam e, iki gün önce Hollanda'ya geldik. Dün saracaktık. Dün mal hazır değilmiş. Mal hazır olmadığı için de saramadık arkadaşlar. Saramayınca bugüne kaldık. Bugün de saat şu anda beşi çeyrek geçiyor Hollanda'da. Yaklaşık bir on beş kilometre sonra Belçika'ya gireceğiz. Belçika üzeri Almanya. Almanya'dan da Ingolstadt'a doğru yolumuz sürecek. Yaklaşık bir yedi yüz kırk kilometre falan yolumuz var arkadaşlar. Dedim ya dün saramadık. Dün yattık. Dün ee, şeyi gezdim. Bu Bergen op Zoom'dayım ben şu anda. Hollanda'nın işte dediğim ya Belçika sınırına yakın bir yerdeyim. Bergen op Zoom diye bir yer. E, meydana falan gördüm. Hatta işim vardı. Çarşıda bir gideyim falan diye baktım öyle bir hakikaten hoşuma gitti. E, çok güzel yerleri vardı. Eğer unutmazsam e, o meydanın e, resmini buraya koyayım. Siz de görün.
Hakikaten benim çok hoşuma gitti orası. Şu anda da önümüzde bir trafik var. Trafik olması bizim işimize gelmez. Böyle giderse biz varamayız. Çünkü yedi yüz kırk kilometre yol bayağı uzun bir yol, uzun bir saat demek. Zaten on saat, hani saat uzar, uzatarak gideceğiz ama e, varacak mıyız, varabilecek miyiz bilmiyorum artık. Kısmet diyelim, düştük yola. Velhasıl kelam arkadaşlar, e, bu haftaki videomuz da böyle oldu. E, sardık, boşalttık. İki yere boşalttık. Sonra da adres geldi. Adresimize sardık. Şu anda Hollanda'dayız. Yaklaşık bir on beş yirmi kilometre sonra Belçika'ya gideceğiz. Gireceğiz. Gideceğiz demeyeyim. Belçika'ya gireceğiz. Hatta Belçika'ya gireceğiz derken şu Maut'u da çalıştırayım. Maut da bir dakika. Maut çalışmıyor. Maut'a bir bakmamız lazım bizim. Maut'ta bir sıkıntı var. Belçika Maut'ta bir sıkıntı var arkadaşlar. Bir Maut'a da bakacağım biraz sonra. Şu bir... Heh. Şimdi geldi. İlk başta bir elektrik gelmemişti. Şimdi elektrik geldi, bir yaklaşık bir beş dakika sonra falan kendine gelir o. Hatta geldi. E, plakam yazıyor. Şu anda Belçika'ya girmeye hazır arkadaşlar. Velhasıl kelam, e, bu haftaki videoda burada kapatıyorum arkadaşlar. Seyrettiğiniz için sonsuz teşekkürler. Her zaman söylüyorum, sorularınız varsa sorularınızı e, yorum kısmına yazabilirsiniz. Merak ettiğiniz konular olabilir, soracağınız şeyler olabilir. Sorun mutlaka. Bu hafta öyle bir küçük de kaza geçirdik. E, belirttim galiba daha önceki sohbetimde. E, yaklaşık şuraya bir çıta düştü. Bu çıta dediğimiz bu e, dorsenin yanındaki korumalık e, çıt, çıtalar diyoruz biz ona da, çıta düştü. E, valla dikişlikti burası ama velhasıl kelam yırttık, ucuz yırttık. Biraz kanadı falan ama biraz tampon mampon gazlı bezlerken sıkıntısız kapattık yarayı. Bir problem yok arkadaşlar. Dediğim gibi soru soruca, soru e, sorularınız varsa, konuşamadığım bir türlü sorularınız varsa mutlaka yorum kısmına yazabilirsiniz. Hala abone değilseniz, abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.